Cimri yaşlı Bay Scrooge uzun zamandır kendi parasından başka hiçbir şeyi veya kimseyi sevmişti. Noel ve yeni yılın başkalarına getirdiği sevinci anlamadı. Bu nedenle tatilin arifesinde yaşlı adam, oğlu için bir hediye almak isteyen asistanının işten erken ayrılmasına izin vermedi. Bay Scrooge, yeğeninin ailesiyle birlikte Noel'i kutlama davetini bile reddetti ve ayrıca ihtiyacı olan çocuklara yardım etmek için para bağışlamayı da reddetti. Yaşlı adam akşam geç saatlerde ofisini kapattı ve eve gitti. Sonra yatak odasında tuhaf şeyler olmaya başladı. Bir yerden bir rüzgar esti, gök gürültüsü gürledi ve aniden geçen Noel'de ölen arkadaşının hayaleti önünde belirdi. Bay Scrooge çok korkmuştu ve ne olduğunu anlamadı. Ruh, öldükten sonra yaşamı boyunca insanlara yardım etmediği ve iyilik yapmadığı için cezalandırıldığını söyledi. Yaşlı adamın aynı kaderi paylaşmasını istemiyordu. Bu yüzden Scrooge'u diğer üç hayaletin yakında onu ziyaret edeceği konusunda uyardı. Bu sözlerden sonra ruh kayboldu. Yaşlı adam hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Ama çok geçmeden önünde bir çocuğun hayaleti belirdi. Bay Scrooge, geçmiş yıllarının ruhu olduğu için şaşkına döndü. Hayalet büyü yardımıyla onları geçmişe taşıdı. Yaşlı adam, doğup büyüdüğü kasabada kendini küçük bir çocuk olarak gördü. Noel ağacını süslüyordu ve çok eğlendi. Sonra Bay Scrooge gençliğinde kendini gördü, sevinç ve umut dolu, sevgilisine evlenme teklif ettiği gün. Bundan sonra yaşlı adam olgunlaştığını gördü. Karısı ağlıyordu ve neden ondan ayrılmaya karar verdiğini anlayamıyordu. Gerçek şu ki, Scrooge artık ona dikkat etmedi, sadece parayı düşündü. Yaşlı adam kendisine dışarıdan bakamadı ve hayaletten onu geri getirmesini istedi.
Oh no!
Ruh sonunda ortadan kayboldu ama onun yerine başka bir hayalet belirdi. Noel arifesinde Scrooge'u asistanının evine taşıdı. Bütün aile fakir bir masada oturuyordu. Yaşlı adam hepsinin ondan nefret ettiğinden emindi, ancak bunun böyle olmadığına ikna oldu. Yardımcı, Bay Scrooge'un sağlığına kadeh kaldırmayı teklif etti ve karısı da isteyerek kadeh kaldırmaya katıldı. Sonra yaşlı adam asistanının oğlunun hasta olduğunu fark etti. Scrooge çocuk için üzüldü ve davranışlarından utandı. Sonra hayalet yaşlı adamı yeğeninin evine götürdü. Bütün ailesi tatilden memnundu. En önemlisi, Bay Scrooge için masada bir koltuk bıraktılar. Yaşlı adam bunu görmeyi beklemiyordu. Her zaman bütün ailenin ondan nefret ettiğini düşündü. Sonunda hayalet ortadan kayboldu ama onun yerine gelecek yılların ruhu belirdi. Bay Scrooge'u kendi cenazesine getirdi. Herkes, yaşlı adam nihayet öldüğünde bunun kendileri için kolaylaştığını söyledi. Ancak o zaman tüm hayatı boyunca kimseye iyilik getirmediğini anladı.
Sonra Scrooge yardımcısının oğlunun mezarına çiçek taşıdığını gördü. Yaşlı adam artık ona bakamıyordu ve hayaletten onu geri vermesini istedi. Üçüncü ruh kayboldu ve Scrooge eve döndü. Yaşlı adam sonunda daha iyi hale gelmeye karar verdi. Neyse ki zamanın birkaç saat geriye gittiğini gördü. Bay Scrooge bir dakikayı boşa harcamamaya karar verdi. Hala her şeyi değiştirecek zamanı vardı. Yaşlı adam yaklaşan Noel için içtenlikle mutluydu. En pahalı ve en şişman hindiyi asistanının evine gönderdi.
Yummy.
Scrooge daha sonra yardımcının oğluna bir hediye gönderdi ve hayır kurumuna büyük miktarda para bağışladı. Ondan sonra yaşlı adam, tüm ailenin onu karşıladığı yeğeniyle Noel'i kutlamaya gitti. Ertesi gün Scrooge'un asistanı işe geldiğinde maaşını artırdı. Oğlu için yaşlı adam bir vaftiz babası oldu. Bay Scrooge çocuğa mümkün olan en iyi tedaviyi verdi ve sağlıklı bir yaşam sürmeye devam etti. O zamandan beri, cimri yaşlı adam şehrin en nazik ve en cömert insanı oldu ve evrensel sevgi ve saygıyı kazandı. Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar: su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, üç gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve külkedisi iki saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi. Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler.
Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu. Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi. Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi. Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı. Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu.
Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar.